Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizim kedimiz e, Sütlaç diye vardı, size göstermiyordum. O yüzden videomu beğenmiyordunuz bence. Kedimi göstermiyordum diye. Kedimiz işte bu Sütlaç adı da. Akşam çektim, gözükmedi yavruları. Şimdi sabah oldu. Sabah çekeceğiz. Gördüğünüz gibi yavrular. Bak, elime alınca annesi nasıl miyavlayacak? Gördün mü? Yavrum benim. <laughs> Tamam tamam. Koydum. Şu da şurada yatmış. Dört tane yavruladı arkadaşlar. Köşeye yatmış. Anası git de yavrular korkmasın. Arkadaşlar bu yavrularını artık burada bırakıp gezmeye gidiyor. Veya da sıçmaya. Gördüğünüz gibi. Bak. Go. Arkadaşlar artık bu büyüdü, öküz oldu. Artık videolarda sütlaçı da koyacağım. Yavru